Herkese günaydın dostlar. Yeni günden hepinize selamlar gönderiyorum. Şimdi marketi inceleyelim. Neler olmuş, neler bitmiş, bizi neler bekliyor. Hepsini bir masaya yatıralım. Ee, hazırsanız başlayalım hemen. Şimdi Bitcoin Dominance'da dün bahsetmiş olduğum iki tane kutu vardı. Şu alt kutuya kadar temas geldikten sonra yukarı doğru bir tepki geldi. Ee, gelmesi de gayet olası çünkü şu şekilde dikine düşmüş bir üründe mutlaka tepki hareketi olacaktı. Bu tepki hareketiyle birlikte Bitcoin'de yüz bin seviyesini geçmiş bulunmakta. yüz dört binlere bir iğne attı. Hatta öyle söyleyebilirim. Şimdi bu tepki nereye kadar sürebilir derseniz burada işte kırmızı çizgi elli, elli yedi yirmi seviyeleri bir dirençtir. Buralara kadar ilk etapta hani bir e, yükseliş düzeltme hareketi beklenebilir. Buradan tekrar yönünü aşağı çevirmesini bekleriz. Eğer şu kırmızı çizgi üzerinde kalırsa da e, şuradaki kırmızı kutuya kadar elli dokuz seviyelerine kadar bir tepki hareketi görülebilir. E, bu gayet e, olasıdır, yani nizamidir de bu düşüşün tepkisi olacaktır diye düşünüyorum. E, aynı zamanda şu yeşil kutudan gelen tepki şu kanalı retest e, seviyesini, retest alanına doğru e, gelmiş bulunmakta. Yani fiyat buralarda bir zayıflık gösterirse bunu bir retest olarak da düşünebiliriz. Daha sonrasında tekrar aşağı hareketin devam etmesini bekleriz. Şimdi Bitcoin'e bakacak olursak Bitcoin'de zaten biliyorsunuz yorumlarımı, ne kadar güçlü durduğundan bahsetmiştim size hep. Şu mavi kutuyu da en son kullanmıştık. Yani buradan fiyat tepkisini aldıktan sonra yeni zirvelere gitti. yüz iki bin ila yüz beş bin aralığını bekliyorum diye defalarca her yayında söylüyordum. Fiyat da yüz dört bin dolar seviyelerine doğru bir iğne attı. Şimdi buralarda ufak bir yataylık daha oluşturabilir fiyat. Hani bu yataylık şu şekilde olabilir mesela. Örnek veriyorum yüz beş bin. Daha sonrasında burası. Şöyle bir yataylık yani. En son burayı da patlatıp yüz on üç ve yüz kırk bin dolar, yüz otuz sekiz bin dolarlara doğru bir atak, atağın gelmesini bekliyor olacağız. Şimdi Bitcoin'de de her şey yolunda. Altcoin'lerde de her şey yolunda. O yüzden kendimizi kasmamıza, öldük bittiklere gerek yok. Düşüşleri, düzeltmeleri alım fırsatı olarak görmeye devam edeceğiz.
Ee, hemen Ethereum'a geçelim. Ethereum'da üç bin dokuz yüzlere doğru bir e, mum geldi. E, burada biliyorsunuz şu sarı çizgi vardı. Hep üzerinde durduk. Sarı çizgiden satış geldi fiyata. E, bu satış aşağıda alıcıyla karşılaştı ve şu an sarı çizgiyi de kırdırdı. E, artık bu sarı çizgide gelecek olan düşüşler e, alım fırsatı yaratacaktır diye düşünüyorum. Yani şu şekilde bir hareket gelirse buralardan alıp artık dört bin yüz dolar seviyelerini bekliyor olacağız. Sarı çizgi üzerine sert e, geçerek fiyat bu güçlü duruşunu e, göstermiş oldu. Sarı çizginin üzerinde kaldığı sürece de şu kırmızı çizgiyi almaya gidecektir diye düşünüyorum. O kırmızı çizgide dört bin yüz dolar seviyeleri. Tabi buralardan e, yine üç bin yedi yüz yirmi, üç bin yedi yüz yani şu seviyelere kadar e, düzeltmeler gelebilir. Bu düzeltmeleri alım fırsatı olarak e, görmemiz gerektiğini düşünüyorum açıkçası. E, elimizdeki altcoin'lere gelecek olursak, yani şimdi dün hepsine yine sert pumplar geldi. E, bu pumplar da mesela direnç seviyelerine doğru getirdi fiyatları hep. E, Filecoin'de altı dolardan maliyetlenmiştik biz bunu, çok oluyor. Yaklaşık altı ay, altı ay olmasa da en azından bir dört beş ay oldu. Yani şu an yüzde otuz beş kârdayız. yüzde kırk kârları gördük Filecoin'de. Bunu da tutmaya ve beklemeye devam ediyoruz. Şu kırmızı kutunun geçilmesiyle birlikte ilk olarak on yedi dolar, daha sonrasında yirmi dört dolarları bekliyor olacağız. Ee, şurada hatta çizmişim kırmızı fırça ile. Bakalım şu hareketi bekliyoruz. Ee, bu kırmızı kutu üzerinde bir kapanış gördüğümüz takdirde fiyatın hızlı bir şekilde on yedi ve yirmi dört dolar seviyelerine doğru gideceğini düşünüyorum. Daha sonrasında Harmony, Harmony belirtmiş olduğumuz kırmızı kutunun içinde şu an üzerine mum attı. Burayı zorluyor. Ee, buranın üzerinde kapanışlar gelmesiyle birlikte bu da yukarıdaki range'in içine atacaktır diye düşünüyorum. Artık e, ürünleri incelediğimde yani yükseliş hareketlerinin hızlanması gereken zamana yaklaşıyoruz bence. E, ben böyle görüyorum yani. Bu e, yükseliş hareketlerinin hızlanacağını bekliyorum demek. E, bu hızlanacak olan yükseliş hareketlerinde tabii biz çok daha aşağılardan maliyetlendiğimiz için artık yukarılara e, yaklaştıkça fiyatlar, mesela Harmony şu range'in içine girdikten sonra e, bu range işte sıfır virgül sıfır elli sekiz ile sıfır nokta yirmi iki arasında büyük devasa bir range. Bu range'in içine girdikten sonra artık yukarılarda e, kar alma bölümlerini konuşuyor olacağız ama şu an e, onu konuşmak için çok erken. Çünkü o sert yükselişleri henüz yaşamadık. E, bu yaşamış olduklarımız dipten kalkışma çabaları bence. E, Kusama'ya gelecek olursak Kusama'yı da yirmi bir dolarlardan şu dip seviyelerden alım yapmıştık. Bu da kırmızı kutusu direnç alanının içinde e, konsolide alıyor. Buradaki satıcıları tüketmeye çalışıyor. Buradaki satıcılar tükendikten sonra bu da sert bir şekilde şu range'in içine girecektir diye düşünüyorum. Onda da range E, yüz kırk bir ile işte altı yüz otuz yedi dolar aralığı. Şurada bir kırmızı kutusu var. Burası e, güzel bir order block seviyesi. Yani yüz yetmiş beş dolarla iki yüz dolar e, aralığı. Bunu zaten her yayınlarda bahsediyorum. Şuralardan kar almayı düşüneceğim bu üründe de. Fakat oralara kadar daha henüz çok var. Çünkü şu an fiyat kırk dört dolar. Bunu da bu şekilde bekliyoruz. E, A X S en son aldığım ürün. A X S'de yedi on seviyesinden almıştım. Bu da kırmızı kutu direnç alanında şu an. E, buradan tepkisini almış aşağı doğru. Şimdi bu kırmızı kutular içindeki satıcıları tükettikten sonra fiyat e, yukarı doğru sert ataklar gelir. Yani burayı breakout'la aynı şu şekilde mesela göstereyim size. Bakın şu hareket Ethereum nasıl breakout'la kırıyor burayı. Altcoin'lerde de e, o şekilde breakout'lar gelecektir diye düşünüyorum. Fakat e, altcoin'lerdeki o breakout mumları yüzde elli, yüzde yüz mumlar olacaktır diye düşünüyorum. E, bu mumlar geldikten sonra retestlerde yine dahil olunabilir ama biz zaten çok aşağılardan e, ürünlere dahil olduğumuz için daha güvende, daha rahat bir şekilde ürünleri tutuyoruz. Bir diğer ürünümüz S N X. S N X'i de bir elli üçten aldık biliyorsunuz. E, bu da şu an yüzde yüz on civarında kârda. E, bu üründe de e, şu Wyckoff görünümü mevcuttu. Bunu size e, paylaşıyorum bütün yayınlarda. E, bu Wyckoff görünümü mevcut olduğunu ve yukarı doğru en azından şu e, beş altı dolar seviyelerine kadar sert atağın, atakların görülebileceğini e, söylemiştim hep. Yani düzeltme vermeden yukarılara doğru sert bir şekilde gelecektir diye bekliyoruz fiyatı. Buralara geldikten sonra artık işte beş altı yedi dolar seviyelerine, buralardan ince ince düşüşler, düzeltmeler, daha sonrasında yukarıdaki kırmızı kutulara kadar yükselişin devamı şeklinde beklentim mevcut. Rare, bunu da aşağılardan maliyetlendik. sıfır on bir altmış civarı herhalde burada maliyetimiz. Öyle hatırlıyorum. Bu da şu an yüzde elli beş yüzde altmış arası bir karda, karlılıkla devam ediyor. Ee, burada da e, şu bölümü kazanmış olduğundan dolayı artık bu yeşil kutu destektir. Buranın altına gelmesini e, olumlu karşılamam ki geleceğini de düşünmüyorum artık zaten. Hani buralardan sert ataklar e, görülebilir sıfır yirmi dört seviyelerine kadar. Ki biz zaten bunu sıfır on bir altmış seviyelerinden aldığımız için yani buralara gelmesiyle iki x yapmış olacağız. Burada da bir dip oluşumu var. E, bu dip oluşumunun e, şu şekilde bir kırılımı var. Şu şekilde bir terk edilmiş. Sonra daha sonra retest. Artık yukarılara doğru e, atakların gelmesini bekliyoruz diğer ürünler gibi. E, bir diğer ürünümüz Mover, Moon River diye geçiyor. Burada da e, maliyetimiz işte on bir altmış civarı. Şu an yüzde yetmiş sekiz, yüzde seksen civarında kârdayız. Bu da kırmızı kutu direnç alanında şu an. Hani buradaki satıcılar tükendikten sonra sert bir breakout gördükten sonra geri çekilmesinde yeni alıcılar devreye girebilir. E, şu an almamış olanlar için en azından. E, şu an direnç alanında olduğu için belki şöyle aşağılara hani mumlar atabilir, crash'ler verebilir market. O crash ihtimaline karşı biz ne yapıyoruz? Direnç geçildikten sonra, e, direnç üstü kapanışlar gördükten sonra retestinde alım yapıyoruz. Biz tabi aşağılardan yaptığımız için şu an daha güvendeyiz ama yeni alacak arkadaşlar için şu kırmızı kutuların kırılması ve retesti beklenebilir.
Arbitrum aldığımız yerden yüzde yüz on oranında kârda. sıfır elli altı seksen maliyetimiz var bunun burada. E, bütün ürünlerdeki maliyet seviyelerimi ve alım satımlarımı Twitter'dan görebilirsiniz. E, Twitter'da paylaşıyorum düzenli olarak. E, güncellemelerini de oradan geçiyorum gün içinde hep. E, oradan takip edebilirsiniz portföyümüzü. E, elli altı seksenden yüzde yüz onluk bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu da kırmızı kutu direncinde şu an. Buralarda biraz oyalanabilir. Burayı patlattıktan sonra artık e, şu range'in üst bandına doğru bir doksan iki dolar civarlarına doğru bir yükseliş hareketini bekliyorum açıkçası ben e, A R, şey, Arbitrum'da. E, görmüş olduğunuz gibi çok dikey çıkıyor. Şu şekilde bir dikey e, hareket var ve bu hareket çok temiz aslında. Aşağıdaki boşluklarını doldurarak gidiyor. Yani şöyle bir dümdüz dikey mum atmadan hani yukarı aşağıdaki boşluğu doldur, yukarı aşağıdaki boşluğu doldur şeklinde. Bu çok düzgün ve e, güzel bir yükseliş. Aşağılara gelişlerde de yeşil çizgi destek görevi görecektir. Eğer burasının altında bir crash görürsek markette yeşil kutudan yeni alıcılar devreye girebilir. O yeşil kutuda sıfır seksen seviyeleri, yeşil çizgide sıfır doksan seviyeleri. Şu an kırmızı kutunun içinde olduğumuz için e, burayı hani sert bir şekilde patlatıp üzerinde kapanış gördükten sonra retestinde de dahil olunabilir fiyata. E N A, yani E N A gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Yani e, düzeltmeleri verip hemen ardından sert bir şekilde yukarıya attırıyor fiyat kendini. Bakın şu yeşil kutu, yeşil çizgiyi kazandıktan sonra nizami bir şekilde retest verdi. Daha sonrasında ne yaptı? Kırmızı çizgi direnç alanına yürüdü ve direnç alanından yine satış geldi fiyata. Yani bu çizgilerin görüyorsunuz ne kadar e, efektif çalıştığını. Kendi grafiklerinize de ekleyip inceleyebilirsiniz. E, şimdi bu kırmızı çizgiyi kazandıktan sonra fiyat bunu da yeşile çevireceğiz. Artık destek olacak fakat şu an direnç görevi görüyor. Yani fiyat buraya gelip bakın satış yemiş. Mesela o yediği satış ne kadar? yüzde onluk bir e, satış gelmiş fiyata. Aylık açılış seviyesine kadar. Fiyat burayı kazandıktan sonra bir üst direnç bir nokta yirmi dolar civarı. Yani buralara kadar yükseliş, e, sert yükseliş görülebilir. Burada da mesela şu şekilde bir hareket görürsek eğer aynı Ethereum'da olduğu gibi şöyle geri kazanım, retest bu. Yani şu çizgi üzerinde kapanış gelecek. Sonra daha sonra da buraya retest. Aynı şurada yeşil çizgide olduğu gibi. Bakın burada kapanış geliyor. Biraz yataylık retest veriyor yeşil çizgiye, pat bir üst dirence. Aynı burada da bu şekilde beklenebilir. Burayı patlatıp buraya retest, daha sonrasında bir yirmi hedef olacaktır. Etherfi, Etherfi de güçlü. Yani bu şey Ethereum betaları gerçekten güçlü duruyor bu aralar. Ethereum çok sert yükseliş yapmasa da yani aslında yavaş yavaş Ethereum da yürüyor. üç bin dokuz yüz dolarlara geldi. Biz iki bin sekiz yüzden beri Ethereum konuşuyoruz. Hani öyle sert bir yükseliş yapmıyor. Dikey mum atmıyor. O yüzden yavaş yavaş gittiği için çok konuşulmuyor. Fakat e, baktığımız zaman mesela bir iki hafta önceye kadar fiyat seviyeleri çok daha yukarılara gelmiş durumda. Burada da üç dolar seviyeleri, üç dolar, üç nokta on dolar civarı dirençtir Etherfi'da.
E, buraların üzerinde kapanışlarla birlikte artık üst range alanına girmiş olacak fiyat ve zaten şuradaki mesela aşağısıyla nasıl işi kalmadı. Artık şu kırmızı kutu üç on seviyeleri üzerinde kapanışla birlikte şurasıyla da işinin kalmayacağını size belirtmek isterim. Artık yeni görev yeri şu bölüm olacaktır. Bakın şu bölüm. Şuradaki range. Daha sonrasında Z K var. Mesela Z K da çok e, teknik olarak seviyelere ve e, alanlara saygı duyan bir grafik görünümü çiziyor. Şuradaki yeşil kutuyu kazandıktan sonra çok nizami bir retest. Daha sonrasında sert hareketler. Şuradaki yeşil çizgi kırmızıydı. Burada bakın gördüğünüz gibi breakout mumu geliyor. Bir üstteki yeşil kutu olan e, direnç alanına. Burada biraz yataylığa giriyor fiyat. Hani burada aşağı gelişlerde artık yeşil çizgi sıfır on dokuz seviyeleri e, destek görevi görecektir diye düşünüyorum. Hani fiyatta olur da şu şekilde bir geri çekilme görürsek, e, şöyle çizeyim size. Şöyle bir geri çekilme görürsek buralardan alıcı olunup artık şuradaki kırmızı çizgi beklenebilir. O da sıfır otuz dört dolar seviyesi. I C P'de çok sert yürüdü. O aldığımızdan beri hiç e, düşmeden on seviyelerine geldi ki biz bunu on bir otuz seviyelerinde aldık. E, aldığımız seviyelerden bunda da gözle görülür ciddi bir artış var. Yani şu an yüzde yirmi beş ile otuz aralığında kârdayız. E, yüzde yirmi yedi şu an kâr oranımız. Fakat yüzde otuz altıları görmüş durumdaydı. E, şimdi burada da aşağı gelişlerde kurumsal seviyeler mevcut. Yıllık açılış, haftalık açılış ve aylık açılış seviyeleri. Hani buralar destek görevi görebilir diye düşünüyorum. Şöyle bir hareket. Daha sonrasında burada beklentim yirmi sekiz dolar civarı olacak. Şu hareket gelirse eğer bu kurumsal seviyelerden alış yapılabilir. Biraz daha böyle sert olursa eğer düzeltme, yani bir crash mumu görürsek şu yeşil kutu, yani on bir kırk seviyeleri bizim de alım yapmış olduğumuz yer, e, destek görevi görecektir diye düşünüyorum. Buradan sonrası hedef ise yirmi sekiz dolar olacaktır. A R K M'de destekle direnç arasında bir konsolidasyon evresinde fiyat uzun süredir yatay gidiyor. E, bu kırmızı kutunun içerisinde konsolide oluyor şu an. Burada da sert bir breakout mumu görmemiz halinde, yani bunu şöyle alalım mesela. Şöyle sert bir breakout mumu görmemiz halinde tekrar buraya retestinde alınıp A T H beklenebilir. Ee, söylemiş olduğum gibi destek direnç arasında konsolide, yani aşağı gelince alıyorlar, yukarı gelince satıyorlar. Fakat şu kırmızı kutu üzerine bir breakout görürsek, e, şu şekilde göstereyim hemen Ethereum'da olduğu gibi, bakın şu mum gibi. Şöyle bir breakout mumu bekliyoruz. Şu breakout mumu gelirse, e, A R K M'de şu şekilde bir sonra düzeltmesinde buradan alınıp artık A T H ve fiyat keşfini bekliyor olacağız. Ee, bir diğer ürünümüz, yani en son ürünümüz T I A.
T I A'da da e, güzel bir yükseliş oldu. Şu destek seviyesini kullandı fiyat. Daha sonrasında buradan kaldırdı. Burada mavi kutu kaybedilmediği sürece fiyatlamanın yukarıya gitmesini bekliyoruz. E, bu şekildeydi. Elimizdeki altcoin'ler ve Bitcoin, Bitcoin Dominance, Ethereum. Yani Bitcoin şu an baktığımız zaman yüz dört bin dolarların üzerinde, yüz iki bin dolarlarda şu an. Fakat yüz dört bin dolarlara mum atmış durumda. E, bizim beklentimiz biliyorsunuz burada e, yüz iki bin ile yüz beş bin dolar aralığındaki Fibonacci hedefleriydi. E, bu hedeflere gelmesini buralardan bekledik açıkçası. Şu mavi kutuyu çizdiğimden beri size yani artık buralardan e, hedefin ve beklentimin yüz iki bin ile yüz beş bin dolar olduğunu söyledim. Bu mavi kutu kaybedilmediği sürece dedim. Bu mavi kutu kaybedilirse o zaman piyasada herkes seksen beş bin, seksen sekiz bine bir düzeltme bekliyordu. Fakat vermiyor Bitcoin o düzeltmeleri boğa dönemlerinde. Ee, bu düzeltmenin gelebilmesi için gerçekleşmesi gereken şartın şu mavi kutunun altında bir günlük kapanışlar görmemiz e, olduğunu söylemiştim size. Fakat mavi kutudan aldığı nizami tepkiyle tekrar böyle bir retest. Bakın geldiğimiz yer yüz iki bin ile yüz beş bin dolar aralığı. Şimdi buralarda biraz yataylık bekleyeceğiz. E, aynı zamanda Ethereum'da da e, çok sert bir breakout geldiği için belki biraz bunun sindirmesini alabilir. Yani üç bin yedi yüzlere bir ufaktan yavaş yavaş retest verebilir. Bu retest geldikten sonra beklentimiz ilk olarak dört bin yüz dolar seviyesini kazanması olacak. Burayı kazanmasıyla birlikte de yeni A T H'lara gideceğimizi düşünüyorum. Bunda da A T H seviyesi zaten dört bin dokuz yüz civarı, dört bin sekiz yüz yetmiş altı dolar. Ee, bu dört bin yüzün kazanılması lazım ki artık buraları dört bin dokuz yüzleri konuşalım. Bunun, buranın kazanılmasına da çok bir şey kaldığını düşünmüyorum açıkçası. Son evreleri yaşıyoruz. Bakalım, güzel günler inşallah bizleri bekliyor. Aldığımız ürünler hep ertesi gün kalktığımızda daha yüksek kar marjları vermektedir bize. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler beni dinlemiş olduğunuz için. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, yarın görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın, güvende kalın dostlar.